Ah, şurası boş kalmış. Neden çiçek koymadınız? Birazcık özen. Orası böyle boş mu kalsın yani? Vanş'la Riddhima'nın töreni olacak.
Hazırlıklar zamanında bitmeli. İçecek ve yemek de dahil. Tamam mı?
Vansh'ın 14 ve 18 yaşının arasında hiç fotoğrafı yok. Bu 4 yıl içinde neler olmuş olabilir ki? Bunu kimden öğrenebilirim?
Bu üvey abimin töreni. Her şeyin mükemmel olduğundan emin olun. Hı? Bu kadına bak. Büyük anne.
Hı?
İşte ailemizin en büyüğü odur. Oldukça tecrübeli. Ne yapıyorsanız kusursuz olun, değil mi?
<laughs> Ha, neyse ben çok yoruldum oğlum. Geriye kalan işleri siz halledin. Ben gidip biraz dinleneyim. Tamam mı?
Babaannem. Sadece o yardım edebilir. Ama doğrudan sorarsam söylemez ki. Ondan bunu öğrenmenin başka yolu olmalı. Ne yapabilirim acaba? Babaanne, bu çok güzel bir içecek. İlk önce tadına sen bak diye alıp sana getireyim dedim babaanne. Bak bakalım tadı nasıl? Bence hoşuna gidecek.
Seni mutlu görmek bile beni her zaman hoşnut eder kızım. Bugün o kadar mutluyum ki, öyle mutluyum ki bugün törende herkesin gözü sende olacağına eminim. Bugün Vansh ve Riddhimam yeniden evleniyor, biliyor musun? Bence herkesin hayalleri yarım kaldı. Bu yüzden Tanrı bir şans daha verdi.
Hadi tadına bak da nasılmış söyle.
<laughs> Çok tuhaf bir tadı var. Kusura bakma ama hiç hoşuma gitmedi. Başım, nedense başım ağrıyor.
Belirtiler doğru. Ama etkisini gösterip göstermediğini anlamam lazım.
Tadı çok kötüymüş. Bu ne kızım?
Babaanne, arada bir damak tadımız değişebilir. Bazen yediğimizin tadını bile alamayız. Belki öyle olmuştur. Bence bir kez daha tadına bak. Belki şimdi hoşuna gider.
Bu çok kötü.
Peki tamam. Bir şey sorabilir miyim? Benimleyken mutlu musun?
Aa, evet tabii ki de.
Peki bende sevmediğin bir huy var mı?
Bir tane var, o da ne zaman Vansh'tan şüphe duymaya başlasan, onun peşinde geziyorsun, sürekli bir şeyler arayıp duruyorsun. Ben de ne olduğunu bir türlü anlayamıyorum kızım. Seninle ilgili sevmediğim tek huy bu.
Üzgünüm. Bana Vansh'ı anlatsana biraz.
Vansh öyle bir çocuk ki Riddhima. Yaptığı her ne varsa yüreğiyle yapar. Vansh'ın benim kalbimde bambaşka bir yeri var kızım.
Babaanne, şu ana kadar keşke şu Vansh'ın hayatında hiç olmasaydı dediğin bir şey var mı?
Kızım, Vansh'ın hayatında senin bilmediğin bir sürü sır var. Bu sırlar yüzünden de her zaman korkuyla yaşıyorum. Onun hayatında tam anlamıyla en ufak bir huzur olmuyor.
İlaç işe yarıyor. Babaannem şimdiye kadar doğruyu söyledi. Mahesh, kokteyller hazır mı? Dur bir tadına bakayım. Bunun şekeri çok az, tamam mı? Beni dinle. İçerideki hazırlıkları kontrol etsen. Üzgünüm babaanne. Ama Vansh hakkındaki gerçeği öğrenmek için bunu yapmak zorundayım. Bu ilaç sana doğruları söyletecek. İlaç etkisindeyken söylediklerin beni Vansh'ın sırrına yaklaştıracak. Babaanne, geçen gün Siyah ile beraber depodaydık. Vansh'ın çocukluğundan beri çekilen fotoğraflara baktık beraber. O kadar tatlıydı ki ama aklıma bir şey takıldı. O fotoğrafların içinde 14 ve 18 yaşının arasında hiçbir fotoğraf yoktu. Vansh o 4 yıl neredeydi?
Vansh evladım bu zamana kadar birçok acı yaşadı. Çok acıya katlandı. Eğer onun yerine başka biri olsaydı bunca acının altında ezilip kalırdı. Ama Vansh'ın bu cesaretini gördüğüm zaman kendime bir söz verdim ve bu sır hakkında bir daha asla konuşmayacağım dedim kendime. Geçmiş geçmişte kaldı kızım.
Riddhima bugün törende benim için bir sürpriz planlıyor. Riddhima'nın sürprizlerinin nasıl olduğunu da bilirsin tabii. Özellikle böyle durumlarda. Bu yüzden iki gözün de onun üzerinde olsun Angre. Attığı her adımdan haberdar et beni. Ben sürprizleri sevmem.
Hiç merak etme, hallederim. Haberdar edeceğim. Eğer olur da bir şey olursa ararım patron.
Babaanne, ben Vansh'ın eşiyim. Hem sen de beni kızın olarak görüyorsun. Bak söz veriyorum. Bundan kimseye bahsetmeyeceğim. Yani bana söyleyebilirsin. Sen her zaman derdin. Vansh'la biz birbirimiz olmadan eksiyiz. Vansh'la neden yeniden evleniyoruz biliyor musun? Vansh'ın fikriydi. Onun istediği yeniden başlamak. Yeni bir başlangıç yapacaksak eski sorunlardan kurtulmamız gerekiyor. Neyse, bana güvenip güvenmemek sana kalmış. Hiç sorun değil. Eğer hayır dersen şimdi kalkıp gidebilirim. Hiçbir şey sormayacağım.
Benim sana olan güvenim tam kızım. Vansh o 4 senesini bir çocuk cezaevinde geçirdi. Bu yüzden de o 4 yıla ait hiçbir fotoğrafı yok. O 4 sene bize 400 sene gibi gelmişti. Bu evdeki herkes için çok zordu. Bana verdiğin sözü unutma kızım. Bu sırrı kimseye anlatma.
Babaanne, bana her zaman güvenebilirsin. Söz veriyorum. Çocuk cezaevi. Orası 18 yaş altı suçluların tutulduğu yer.
İsmini hatırlamak bile beni yeterince üzüyor. Sırf seni yakın hissettiğim için söylüyorum. O yerin ismi Civan Çocuk Cezaevi'ydi. Vansh orada geçirdiği her saniyeyi boğuluyormuş gibi geçirdi. Hep acı içinde yaşadı.
Babaanne, sen biraz dinlen, başın ağrıyor.
Riddhima yenge nerede ki? Nerede olabilir? Odasında olmalıydı. Törene hazırlanmalı.
Angre, nereye gidiyorsun? Bak, yardıma ihtiyacım var. Erkek erkeğe. Bu nasıl sence? Tören için. Hı?
Ne zamandan beri yardımıma ihtiyacın var Kabir? Ha? Hem bilgin olsun, ben kölen değilim.
Ne istersen giy.
Hadi ama. Beni yanlış anladın. Sen bu evin damadısın, dostumsun. O yüzden soruyorum. Gel hadi. Şöyle yapalım, beraber biraz eğlenelim. Gel hadi, hadi.
Sen git, sen git. Benim işim var. Sağ ol.
Civan Çocuk Cezaevi. Oraya gidip öğrenmem lazım. Vansh'ın neden 4 senesini orada geçirdiğini öğrenmeliyim.
Riddhima, hazırlanmadın mı?
Ben de tam hazırlanmaya gidiyordum.
Endişeli görünüyorsun.
Endişeli mi? Hayır, ilgisi yok. Gidip hazırlanayım. Vansh, biri görecek.
Hı hı.
Bay Vansh, biz henüz evlenmiş değiliz. Bu yüzden evlenene kadar beklemelisin. Ben hazırlanayım.
Riddhima.
Bu sırlar yüzünden de her zaman korkuyla yaşıyorum. Onun hayatında tam anlamıyla en ufak bir huzur olmuyor.
Bu benim için de sürpriz oldu.
Kendimi çok kıskanıyorum. O kadar şanslı biriyim ki.
Hep hırsızlık kötü bir şey derler. Bugün senden bu sözleri çalacağım. Senin gibi ben de şanslıyım. Senden özür dilemek istiyorum. Bana o pastayı sürpriz bir şekilde getirdiğin zaman verdiğim tepki yanlıştı. Üzgünüm. Sana bir şey söylemek istiyorum. Sen benim için ne zaman bir şey yapsan çok mutlu oluyorum.
Birbirini çok seven insanlar birbirlerinden özür dilemez Riddhima.
Bugünkü törenin tüm hazırlıkları tam da benim istediğim şekilde yapılmış. Sen yeniden evlendiğimiz için mutlu musun?
Bu benim fikrimdi yani. Mutlu olmamam mümkün mü sence? Hı?
Bir şey diyeceğim.
Neymiş?
Bekle. Vansh.
Hı hı.
Babaannem dedi ki tören başlayana kadar yüzümü bununla örtmem lazımmış.
Ne?
Yüzümü görmemen gerekiyor. Birbirimizi görmememiz gerekiyor, yoksa uğursuzluk olurmuş.
Onu bilmem ama senden bu kadar uzak kalırsam delirebilirim ben. Ve bu deliliğimin bir sonucu olarak bir şey yaparsam sorumlusu ben olmayacağım Riddhima. Sorumlusu gelenek.
Üzgünüm ama bu da yasak.
<sighs> Gerçekten mi?
Gerçekten.
Ne fark eder? Evlilik tamamlanınca yüzünü göreceğim zaten, öyle değil mi?
Hayır Vansh, öyle bir şey değil. Bu geleneği senin için ben uydurdum Vansh. Böylece ailenden uzakta geçirdiğin o 4 yıl hakkında bilgi edinebilirim. Sonunda planımın bir sonraki aşamasına geçtim. Çok yakında ailemin ölümüne dair gerçeğe ulaşacağım.
Dinle. Ben geri dönene kadar bu duvağı kaldırma. Bu evdeki hiç kimse senin aslında Riddhima olmadığını anlamamalı. Bir saatlik bir şey lütfen.
Ama Bay Vansh öğrenirse işimi kaybedebilirim. Hatta beni öldürebilir. Lütfen beni affedin. Başka bir şey isteyin. Yardımcı olurum. Ama Bay Vansh'a karşı böyle bir şey yapamam.
Lütfen böyle konuşma. Şu anda sadece sana güvenebilirim. Lütfen hayır deme. Hatta istediğin kadar parayı sana verebilirim hemen. Yeter ki bana yardım et. Hayalini kurduğun şeyler vardır. Onları gerçekleştirebilirsin. Al. Bununla istediğini al. Ama işimi hallettikten sonra, tamam mı?
Tamam. Ama lütfen biraz hızlı olun.
Merak etme. Bir saate dönmüş olurum.
Harika Riddhima. Sen gerçeğe ne kadar yaklaşırsan ben de hedefime o kadar yaklaşmış olacağım sonuçta. Hadi Riddhima. Bu kadar aşk yeter. Vansh'ın dünyasında çok kaldın. Onu mahvetmen gerek. Onu sona götürecek hikayeyi sen yazmalısın.
Affedersiniz.
Evet.
Bazı bilgilere ihtiyacım var.
Ne gibi?
Vansh Raisinganya'ya dair. Çocukluğunda burada kalmış.
Onunla bağınız ne?
Ben karısıyım. Ben Riddhima Raisinganya.
Tamam, bekleyin, bir müdürle konuşayım ben.
Peki, sağ olun.
Alo. Efendim, haklıymışsınız. Şu anda burada. Beni ara demiştiniz, ben de aradım. Karınız olduğunu söyleyen biri geldi efendim. Sizinle ilgili bilgi istiyor benden.
Saçmalık. Emin misin?
Efendim, size niye yalan söyleyeyim?
İmkansız. Nasıl göründüğünü anlat.
Fotoğrafını göndereyim mi?
Evet, hemen gönder. Çabuk. Ama haberi olmasın.
Peki efendim, bekleyin. Hallediyorum ben.
Hey, bayım ne yapıyorsunuz? Suçlu gibi fotoğrafımı mı çekiyorsunuz? Telefonu verin bana hemen. Gösterin.
Bana bak, benimle böyle konuşamazsın. Ben bir memurum. Hapse gidebilirsin. Yeter. Sana yardım etmeyeceğim. Buradan git lütfen. Sana git diyorum.
Riddhima geçmişime nasıl bu kadar yaklaştı? Riddhima oraya nasıl ulaştı? Eğer Riddhima şu an oradaysa, duvarın altındaki bu kız kim?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.